Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz oyamızın nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, yeşiline başlayalım. Tülbentimin kenarındayım. İlk başlangıçta böyle başlıyor. Buraya biraz uzun bir örümcek yapıyorum. Tığıma bir defa ipimi doladım. 3 kutu atlayıp dördüncüye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 2 çıktım. 3 tane bu boşluğa yapıyoruz. Trabzan. 3, bir tane sık iğnenin tepesine batıyorum. 4 oldu. Şimdi diğer kutucuğa geçiyorum. 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. Toplamda 7 tane trabzan yaptım. Şimdi burada 8 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oyamı döndürdüm. En baştaki trabzanımın tepesine sık iğne ile battım. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yapmış olduğumuz yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Burada 5 zincir çekiyorum. En son yapmış olduğumuz trabzana sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve aynı yere sık iğne ile battım. 3 tane zincir çektim. Bir defa tığıma doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. 1, 2, 2 çıktım. 7 tane trabzan yapacağım buraya. 3, 1, 2, 2, 4, 1, 2, 2, 5, 1, 2, 2, 6, 1, 2, 2, 7. Buraya 3 tane zincir çekip aynı dibine sık iğne ile battım. Bir tane zincir çekiyorum ve uzun bir örümcek.
Yaptım. 1, 2, 3 kutu bırakıp dördüncüye sık iğne ile battım. Evet. Çiçeğimizin yapacağımız olan zemini hazırladık. Şimdi çiçeğimize geçelim. Ben renkli ipimi alıyorum. Evet, ipimi sabitledim. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Şurada en baştaki trabzanımın tepesine sık iğneyle battım. Bir tane zincir çektim. Buraya çok büyük olmayan bir örümcek yaptım. Ve hemen bir tane daha, 2, 3 tane ucuca örümcek yapıyoruz ve en baştaki trabzanımın tepesine sık iğne ile battım. Bir tane zincir çektim. 2 tane telinin altından girdim. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Altta bir tane boş telimiz kaldı. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. 2 2 bir defa doladım. 2 2 çıktım. 5 tane ikili trabzan yaptım. Buraya 4 tane zincir çektim. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bu tarafa da 5 tane trabzan yapıyoruz. 3 2 2 4 5. 2 zincir çektim. Aynı dibine sık iğne ile battım. Ve şimdi karşıdaki örümceğe geçiyorum sık iğne ile. 3 zincir, bir defa doladım. 2 2 çıktım. 5 tane yapıyoruz. 2 3 4 5. Buraya 4 tane zincir, bir defa doladım. 1 2 3 4 5. 2 zincir, aynı yere battım. Sık iğne ile karşıdakini geçiyorum.
3 zincir, bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. 2 3 4 5 4 zincir, 2 3 4 ve son trabzanımız. 2 zincir çektim. Dibine sık iğne ile battım. Buraya bir zincir çekip ilk baştaki batmış olduğum noktaya yine sık iğne ile batıp bir zincir çekiyorum. Evet, ben iplerimi kestim, yaktım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsiniz ve yaparsınız. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.